Yirmi saniyede koştu, çok. Bir de uzun mesafe deneyelim. Buradan şu direk kaç metredir?
Sekiz yüz.
Beş yüz. Hadi pehlivan, bir de oradan deneyelim. Düdük sesiyle! Dikkat!
Düdükle, düdükle, düdük!
Kaç kilo kaldırıyor?
Epey kaldırır, yüz, iki yüz, bana mısın demez.
Koş! Daha hızlı, daha hızlı! Bir de bin beş yüz metre denesek. Güreşte hızlandı artık. Koşu gibi oldu. Saniyeler konuşuyor.
Pehlivan yorgun bugün, başka zaman denesek hoca efendi.
Nasıl isterseniz. Yardım dediniz, geldik.
Sağ olasın. Hoca efendi, pelvanın durumu nasıl?
Çalışması gerek. Böyle olmaz, çalışması.
Bir daha böyle adam istemem.
Ayıp ettik. Okumuş adam bir şey bilir ki yapar. Ben Hüseyin Bey'e gidiyorum.
Tevfik Usta yok mu?
İçeride abi.
Bunları ustaya veriver, Libya işi için dersin.
Pehlivan! Hadi çıkar bakalım ceketi. Korktun mu? Güreşmeyecek misin yoksa? Ha? Haydi be!
Abi cazgır! Yağın fazlasını satacak mısın? Yapıştırdın bizi birbirimize. Dök bakalım.
Yağ sürmezsin içersin sankim. İki kilo yağ oldu, ben de şaştım.
Tevfik Pehlivan, kolay gele!
Eyvallah!
Hoş gelmişsiniz. Buyurun.
Haftada bir güreşiriz. Haftada bir günde oyun gösteririm. Benden bu kadar, tamam mı? Haydi bre pehlivan!
Er meydanında gezinir bir keklik. Bre pehlivanlar, karşınızda Vizeli Sarı Tevfik. Ana sütü emmiş bir yiğit, helal! Er meydanında korkusuz pehlivan Bilal!
Merhaba.
Buyurun bir çay için.
Sağ ol.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Tevfik Beyler merhaba. Merhaba.
Güreş mi var be, nerede?
Olacak, olacak! Hadi be, hiç pehlivan görmediniz mi? Hadi, hadi!
Merhaba pehlivanlar. Ee, hadi çocuklar biraz acele edin, kımıldayın biraz, hadi, hadi, hadi! Hadi!
Bu işte sen haksızsın pehlivan, üç ay olmuş.
Karım evde hasta. Vallahi doktora götürecek param yok abi.
Tamam, yarın öderim.
Kusura bakma Bilal.
Merhaba pehlivan.